Sizlere nasıl güzel görünürsünüz hilesi vereceğim. Önemlisi saçtır çünkü saç gün boyu olan ruh halinizi belirler. Eğer ruh haliniz tatlı ve rahattırsa dağınık topuz ideal bir seçimdir.
Haliniz tatlı ve
Ruh haliniz tatlı, çekici ve rahatsa saçınızı açık bırakıp at kuyruğu yapmak ideal bir seçimdir. Bu saç modelinde şık ve rahat görüneceksiniz. Gelelim kombinlerinize. Kombinlerinizi dikkatli seçin. Çünkü insanlar dışarıdan sizin giydiğiniz kıyafetlere göre nasıl ruh halinde olduğunuzu anlarlar. Bugün cool ve çekici görünmek istersen jeans ceket, e, siyah şort ve beyaz gömlek gibi bir kombin yapabilirsin. Unutma, jeans ceket senin güçlü ve havalı olduğunu gösteren bir parçadır. Eğer rahat ve havalı e, kıyafet giymek isterseniz parça gömlek, jeans e, pantolon ve birkaç havalı aksesuarla kendinizi süsleyebilirsiniz. Eğer şık ve ince görmek isterseniz siyah beyaz kombin ideal olacaktır. Ne giyerseniz giyin, siyah beyaz giyerseniz. Eğer bugün tatlı bir ruh halindeyseniz beyaz gömlek ve kısa tatlı bir etek sizi güzel göründürecektir. Başörtülü arkadaşlarımız için uzun etek bile çok tatlı ve rahat göründüğünüz anlamına gelir. Eğer bugün rahat bir gününüzdeyseniz cins bir pantolon ve rahat bir gömlek ideal olacaktır. Ee, gömleği istediğiniz şekilde tercih edebilirsiniz. Pantolonu da ben pek cins e, size önermiyorum. Çünkü cins gün boyu sizin rahatsız olmanızı sağlayacak. Parça pantolon da e, kullanabilirsiniz. Eğer bugün deli gününüzdeyseniz ve çılgınlık yapmak istiyorsanız e, tatlı bir etek, fantastik görünen bir e, gömlek ve cins tatlı bir etek giyebilirsiniz. Bu da sizi çok deli ve çılgın gösterecek. Çünkü gömleğiniz delice görünüyor. Geçelim makyajınıza. Abartılı bir makyaj yapın demiyorum. Sadece birkaç B B krem, maskara gibi şeyler güzel görünmenizi sağlayacak. Geçelim allığınıza. Allığı yüzünüze basın demiyorum. Sadece hafifçe kullanmanız bile yeterlidir.
Bu şekilde toz allığı yüzünüze yavaşça dokundurun. Size önereceğim allıklar toz allık olarak Beaulis olacaktır. Krem allık olarak da Fix Blush e, allığı öneriyorum. Gerçekten harika bir allıktır. Şimdi geçelim glossumuza. Asla ruj sürmeyin. Ruj abartılı görünecektir. Gloss daha doğal ve daha tatlı görüntü elde etmenizi sağlar. Gloss olarak da kesinlikle Dior'un Lip Glow Oil gloss'unu öneriyorum. Gerçekten harika bir gloss'tur. Doğal bir görüntü olmasını istiyorsanız yüzünüze fondöten değil B B krem gibi şeyler kullanın. Bir krem olarak da önereceğim şey kesinlikle Glow B B krem olacaktır. Hayır, illa da ben fondöten kullanacağım diyorsanız size önereceğim fondöten kesinlikle burada gördüğünüz listedeki bütün fondötenler olacaktır. Geçelim bakımımıza. Kil maske ya da kağıt maske hiç farkı yok. Eğer maske kullanmak hoşunuza gitmiyorsa veya evinizde şu anda maske yoksa salatalıkları doğrayıp yüzünüze koyabilirsiniz. Aynı etkiyi gösterecektir. Maskenizin dakikası bitti mi? Maskenizi çıkarın ve yüz yıkama köpüğünüzü yüzünüze sürerek yüzünüzü yıkayın. Sonra da el nemlendiricinizi yani el kreminizi elinize sürün. Eğer serum kullanan birisiyseniz e, evinizdeki serumu veya size önerdiğim Naturix serumunu da kullanabilirsiniz. Eğer dudak Hoşça kalın.